Ata Emre Akman 11 Mayıs 2024 tarihinde Balıkesir'in Karesi ilçesinde zincir bir restoranda motokurye olarak çalışmaktaydı. 20 yaşındaki Ata Emre Akman tanımadığı biri olan 17 yaşındaki Erdoğan Özdemir tarafından bıçaklanarak öldürüldü. Hacer Çağla Çetinalp 15 yaşındaydı. 2024 Haziran'ında takıntılı eski sevgilisi Umut Erhan Yaşar tarafından 120'ye yakın bıçak darbesiyle hayattan koparıldı. Katil cinayeti önceden planlamıştı. Umut Erhan Yaşar yalnızca 15 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Muhammed Musluay 19 yaşındaydı. 30 Ekim 2024 günü iki grup arasında çıkan silahlı çatışmanın ortasında kaldı. Başına isabet eden kurşunla hayatını kaybetti. Eyüp Arıcı Gaziantep'te 9 Şubat 2025 günü 17 yaşındaki Eyüp Arıcı kendisine küfür eden bir gruba nedenini sorduğu için bıçaklandı. Gülden Johnny 5 Nisan 2025'te Edirne'de henüz 15 yaşındaki Gülden Johnny okul bahçesinde kendisine saplantılı olan Enis Ayaz tarafından tam 30 bıçak darbesiyle canice hayattan koparıldı. Enis Ayaz yalnızca 20 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Yusuf Taşkın 28 Mayıs 2025 günü 4. sınıf öğrencisi olan 10 yaşındaki Yusuf Taşkın ile arkadaşı İÇ arasında çıkan tartışmada İÇ, Yusuf Taşkın'ın boğazını uzun süre sıktı. Yusuf fenalaştı. Hastaneye kaldırıldı. 45 günlük yaşam mücadelesini kaybetti. Yusuf'un cenazesi geçen yıl uğradığı akran zorbalığının ardından kalp krizi geçirerek hayatını kaybeden 14 yaşındaki abisi Mustafa Taşkın'ın mezarının yanına defnedildi. Hakan Çakır 10 Ağustos 2025 günü gece vakti annesi ve kız kardeşiyle merdivenden inerken yol vermeyen ve onları sözlü olarak taciz eden çocuklarla tartıştı. 23 yaşındaki Hakan Çakır 14 yaşındaki bir şahıstan aldığı bıçak darbeleriyle hayatını kaybetti. Yetmedi, duruşma esnasında katillerin yakınları onların lehine sloganlar attı. Yiğit Cem Altınok Ankara Keçiören'de 2 Temmuz 2025 günü 11 yaşındaki Yiğit Cem Altınok arkadaşlarıyla sokak arasında yokuş aşağı sürdüğü bisikletiyle 8 metre yüksekliğindeki istinat duvarından düştü. Hastanede tedavi altına alınan Yiğit Cem 4 Temmuz'da hayatını kaybetti. Yiğit Cem Altınok'un annesi Nazlıcan Aygün kaza öncesi bisikletin fren sisteminin arkadaşları 11 yaşındaki KUÇ ve 12 yaşındaki ETŞ tarafından bilinçli şekilde bozulduğunu iddia ederek savcılığa suç duyurusunda bulundu. Atlas Çağlayan 14 Ocak 2026 akşamı Güngören'de yan bakma nedeniyle çıkan kavgada 15 yaşındaki Efe Çekli 17 yaşındaki Atlas Çağlayan'ı bıçakla yaraladı. Hastaneye kaldırılan Çağlayan yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Mattia Ahmet Minguzzi 24 Ocak 2025 günü Kadıköy Bit Pazarı'nda bıçakla yaralanan ve hastanede yaşam mücadelesini kaybeden Mattia Ahmet Minguzzi'yi hepiniz zaten biliyorsunuz. Annesi Yasemin abla ile bizzat tanışmış biriyim ve yaşadığı acıyı gerçekten hayal bile edemiyorum. Bir yıldır mücadele ediyor tüm melek olmuş çocuklarımız için. Daha da korkuncu ise katiller 24 yıl ceza almalarına rağmen hala gülüyorlar ve 2 ay önce zargana olan bebeler camış gibi olmuşlar şimdi. Kimse bana 24 yıl sonra bu bebelerin ıslah olmuş şekilde toplumda yer edinebileceğini söylemesin, ağızlarına kürekle vururum. Bu bebelerin o nohut beyinleri can almayı veya tecavüz etmeyi idrak ediyorsa bunun getirdiği sorumlulukları da gayet idrak ederler bence. Farkında mısınız bilmiyorum ama sürekli gül gibi çocuklarımızı ve gençlerimizi hep aynı tip insanlar, <coughs> pardon, mahluklar yüzünden toprağa veriyoruz. Çeteleşme Türkiye'de çok arttı ve artık bunun önünün alınması lazım. Bakın iktidar bilerek ülkeyi kaosa sürüklüyor, buna artık adım gibi eminim. Artık kimse alacağı cezadan korkmuyor çünkü ortada caydırıcı herhangi bir ceza yok. Benim yönettiğim bir ülkede bir insan bir insanı öldürecek ve aradan sıvışacak, öyle mi? Nah sıvışır. Bu kadar açık ve net söylüyorum size. Yaparım Sesot gibi bir hapishane. Çakarım hepsine ağırlaştırılmış müebbeti, yollarım oraya hepsini. Bakın bakalım bu eşek kafalılar aynı haltı yiyorlar mı tekrar? Öyle altılı yedili bir araya gelip bıçakla silahla geziyorlar mı sokaklarda? El Salvador bence bir ülkenin bir gecede kökünden olumlu yönde değiştirilebileceğinin en büyük kanıtı. Nayib Bukele sırf çocuklar suç çetelerine özeniyor diye bir saç stilini bile yasakladı. Yeter ki baştaki o kişi bunu istesin. Bir yönetici istese yeri bile yarar, size öyle söyleyeyim. Türkiye'deki kadın cinayetleri oranlarını zaten biliyorsunuz. Her yıl en az 300-400 civarı kadın katledildi son birkaç yıldır. Hatta ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bunları beslemek ve nefes almaları da ülkeye zarar olduğu için direkt dar ağacına yollayacaksınız. Ne diye hapishanede besliyorum ki bu orospu çocuklarını? Yolla dar ağacına, o pislik yakınları düşünsün gerisine. Böyle çözümler getirdikten sonra inanın bana ne bir orospu çocuğu aldığı kediyi yerden yere vurur, ne bir boşanmış erkek gider eski karısını öldürür, ne de bu sokağa sıçılmış orospu çocukları birilerine laf atmaya tenezzül eder. Ulan ben Pendik'in nezih bir yerinde oturuyorum ve inanın bana 14 sene öncesini aşırı net hatırlıyorum. Ne Suriyeliler var, ne tıraşına sıçtıklarım, ne de başka bir kötülük. Türkiye eskiden çok renkliydi arkadaşlar. Bunu nostalji olsun diye söylemiyorum. Genelde bu içi boş bir laf olarak anılır çünkü insanlar bu laf üzerinde durmazlar fazla ya da başkalarından duydukları için söylerler. Bizim bu halkımız koyun olmaya, tepki göstermemeye devam ederse daha birçok evladımızı vereceğiz toprağa maalesef. Bakın yurt dışı alışveriş kökünden yasaklandı. Bu yasak bir anda getirilmedi. Alıştırıldık.
İnsan ölümlerine de alıştırıldık. Farkında mısınız bilmiyorum ama ne zaman bir kadın cinayeti görsek bir kadın daha öldürülmüş diyor ve geçiyoruz. Hiçbirimiz düşünmüyoruz o kadının da bir çocukluğu, bir hayatı olduğunu, solup gitmiş hayalleri olduğunu. Şimdi ise evlatlarımızı, ülkemizin geleceği olan biricik gençlerimizi kaybediyoruz. Benzer cinayetlerin hep benzer mahluklar tarafından işlendiğini de görüyorlar oysa. İstedikleri buydu. Kaos dolu, çetelerle dolu bir Türkiye. İnsanlarımızın empati kurabilmesi için illa bir yakınlarını mı kaybetmiş olması gerekiyor? Bunu anlamıyorum, anlamayacağım da. Ben abimle ablamı kaybetmiş bir insanım. Annemin hamilelik esnasında yaşadığı bazı sağlık sorunlarından dolayı bu bile beni kahrediyorken, gözlerimi dolduruyorken ben bizzat kendi evladımı kaybetseydim neler hissederdim düşünemiyorum. 2021 yılında çok net hatırlıyorum, karantinadan çıkmıştık ve 11. sınıfa başlamıştım. Koleje gidiyordum. Bizim sınıfta 9 erkek vardı ve 7 tanesi bu tıraşına sıçtıklarıma özenen tiplerdi. Beni her fırsatta zorbalarlardı. Hatta biri bana yavşak demişti. Çocuk benden kısaydı ve zarganaydı. Sınıfımızdaki başka bir hassas erkeği de sürekli zorbalıyorlardı. Giyimleri, konuşma tarzları tamamen aynıydı. Boyuna tesbih sallarlardı ellerinde, okulda yasak olmasına rağmen. Te o zamandan beri bu keko kültüründen şikayetçiydim ve bu sorunun önümüzdeki yıllarda iyice büyüyeceğine emindim. Herkesin bunlar hakkında videolar yapacağını da öngörmüştüm te o zamanlardan. Sadece zorbalık yaparak güç gösterisinde bulunan tiplerdi bunlar ve güçlü görünmeyi hangi erkek istemez Allah aşkına soruyorum size. Özellikle eğitimsiz bir aileden geldilerse vay hallerine. Zaten erkekler hemcinslerinden kabul görmek isterler ve ortama uyum sağlarlar. Bunu herkes bilir. Gül gibi çocuklarımız bile bu tehlikeli tiplere özenir oldu bu yüzden. Eğitin çocuklarınızı. Sırf kabul görmek için saçma sapan arkadaş gruplarına girmesinler. Eğitin çocuklarınızı. Benim kendisi ilkokulda olduğundan beridir tanıdığım bir çocuk vardı mesela, ismini vermeyeceğim. Şu an kendisi lise öğrencisi ve artık o çocukla görüşmek istemiyorum. Kendisi ve çevresinde barındırdığı arkadaşları yüzünden. O tiplerden farkı kalmamış, belalı ve uyumsuz bir öğrenci olarak tanıyor hocalar kendisini. Size yemin ediyorum kendisi bayağı güler yüzlü ve merhametli bir çocuktu yıllar önce. Bu ülke yeni doğan skandalı gibi bir skandal gördü. Daha ne diyebiliriz ki? Bunlar dediğim gibi önüne geçilebilecek sorunlardı ama neyse, daha fazla konuşursam Silivri. Başka bir videomda söyledim, yine söyleyeceğim. Tristyn Bailey isimli bu kız çocuğu Hacer Çağla Çetinalp'e benzer şekilde hayattan koparılmıştı. Aiden Fucci isimli bu çocuğu tarafından. Çocuk 14 yaşında ama yetişkin olarak yargılandı ve şu an Amerika'da müebbet hapsin keyfini çıkarıyor. Allah tüm evlat kaybı yaşamış ailelere tekrar sabırlar versin. Sağlıcakla kalın. Seviyorum hepinizi. Bu arada fark etmişsinizdir, biraz hastayım. O yüzden kusuruma bakmayın.